Herkese selam arkadaşlar, ben Seyfi. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden sunucu tanıtımında ikinci bölümüyle sizlerleyim. Bugün ise e, yine bir sunucu var. Yine <laughs> bildiğiniz üzere CraftRise. Şu anda World e, üzerinde, yani e, Avrupa üzerinde mi yoksa e, direkt dünya üzerinde mi bilmiyorum ama e, CraftRise şu anda üçüncü sırada. E, her zaman da üçüncü sırasını korudu. Ha, daha aşağı indi mi daha yukarı çıktı mı bilmiyorum fakat her zaman kendi e, sırasını korumuş bir sunucu. Peki CraftRise e, bana göre nasıl böyle bu kadar kaliteli oldu? CraftRise'ın e, ilk zamanlarına girmiyordum. Neden girmiyordum? E, yani herkes bir e, herkes mesela P V P severken ben yine oynamıyordum CraftRise'da. Neden? Çünkü Skywars e, tarzı, yine P V P tarzı oyunlar her zaman daha öndeydi ve e, diğer oyna benim sevdiğim tarz oyunların ise online düşük oluyordu. O yüzden ben CraftRise'da mesela o zamanlar ilk çıktığın, e, ilk açıldığında bile oynamayan birisiydim. Ha, e, ama şu anda sunu, e, Türkiye'de en kaliteli sunucu diye e, denilecek bir sunucu mu? Evet, e, denilebilecek e, sunuculardan birisi. E, ikincisi de bir dahaki videomda zaten e, anlaşılır, zaten anlarsınız. Peki e, bu sunucuda neler var? Bilmiyorsanız hala bu arada e, hemen sür-, sürümü, I P'si ve internet sitesinden kayıt olmak için internet e, sitesinin linki açıklama kısmında mevcut. Videoda şu ana kadar hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bakalım şimdi. Bu e, sunucuda hangi modlar var? En son e, bir tek e, buraya girdiğimde şey oynadım. Bir tek Skywars oynadım. Başka da oynamadım. Bu arada skinim yok. O, ona sinir oldum. Normal kendi şey yaptıkları e, skin var da saçma. Sanırım e, e, V I P'li, V I P'lere falan veriliyorlar anladığım kadarıyla. Veyahut yo, V I P'lerde yok. Aman V I P demişim. Skin desem yok. Skin the safe'i yok. Neyse. E, ne yapıyordum? E, modlar, e, modları so-, e, modlara bakalım diyordum. Mod olarak e, Skyblock var. O popüler e, iki nokta bir. Yani hepsine girip bakmayacağım. Benim dikkatimi çeken bir şey olursa e, direkt öyle yapacağım. Büyük bir ihtimalle Skywars mı Skywars'a girmeyeceğim. Fakat zaten en popüleri şu anda e, Bed Wars, Egg Wars altı yüz kişi. Bakayım. Anladığım kadarıyla evet, Bed Wars. E, Bed Wars e, şu anda sunucunun en popüler e, ne diyeyim, mini games'i diyeyim. E, şu e, ikinci sırada da Skywars var. E, bugün sizlere sunucuda hangi şeyler olduğunu göstereceğim. Bundan da başka hiçbir şekilde ne oyun oynayacağım. Çünkü dediğim gibi ben e, Minecraft'ı... Allah, ne oluyor lan?
Çünkü e, ben Minecraft'ı öyle çok fazla oynayan birisi değilim. Şu anda birkaç sunucuda yetkililik yapıyorum. O, onlardan da normal ücret aldığımdan dolayı e, yetkililik yapıyorum. Normalde Minecraft çok seven birisi, yani e, çok seven, pardon yanlış cümle kuruyordum yine. E, Minecraft eskisi kadar oynaya, e, yani sunucularından dolayı oynamayı seven birisi değilim. Minecraft'ı hala seviyorum ve hala oynuyorum normal olarak canlı yayınlarımda. E, canlı yayınlarıma da gelmediyseniz hala e, açıklama kısmında Twitch adresimi bulabilirsiniz. Orada her gün e, Survival oynuyorum ve e, yani genel olarak da gördüğünüz kadarıyla şey e, he, yani sevmeyen birisi emin olun her gün gidip de dört beş saat e, Survival oynamaz yani. Ben e, dediğim gibi hem build hastasıyım hem simetri hastasıyım oyunu. O yüzden çok seviyorum yani. Hem build yapılabiliyor hem simetrimi e, koruyabiliyorum. O yüzden Minecraft'ı yani oynanabilecek şu anda mesela şu karantina döneminde oynanabilecek sisteminiz düşükse en güzel oyunlardan birisi. Ha, birileri Minecraft çocuk oyunu gibi şeyler diyorlarsa boş verin. Ee, oyunlarda nasıl muteliyorsanız onların da dediklerini umursamayın. Çünkü çok gereksiz konuşuyorlar. Minecraft çocuk oyunu değil. Minecraft'ı ben otuz kırk yaşlarında oynayanını da biliyorum. Daha üstü de vardır. Fakat dediğim gibi ben otuz kırk yaşında oynayanı da biliyorum. O yüzden Minecraft çocuk oyunu değil. Sadece çocuk kitlesi var tabii ki. O her oyunda var bana göre. Çünkü hiçbir oyunda çocuk e, yani her oyunda çocuklar var ki oyunlar gelişiyor. Neyse. E, bugün e, işte bugünkü e, şeyde e, hangilerini var sayayım. Sonra da normal olarak bir tanesine gireceğim. Başkalarına da girmeyeceğim, oynamayacağım. Skyblock var. iki nokta bir sürümü. Faction var. Faction'ı eskiden çok fazla oynardım ve genel olarak eski arkadaşlarımı her zaman orada topladım. He, şu anda konuşuyor muyum hiçbiriyle? Hayır, hiçbiriyle irtibatım yok. <laughs> Yani kendileri şey yapıyor. Kendileri bilirler. Neyse. Creative var, popüler. E, iki nokta sıfır mo-, e, modeli. Survival var. Normal benim oynadığım. Fakat ben sunucularda oynamayı bıraktım. Speed Builders var. E, The Bridge var. The Bridge ne oluyor? Portalını korumaya çalış ve ha, atlama, tamam. Skywars var. bin altı yüz kişiyle şu anda. Survival Games var. üç yüz kişi. Egg Wars var. Şu anda beş yüz elli kişi. Bed Wars var. iki bin altı yüz yirmi yedi kişi. U S G Run var. iki x ödül demiş. yüz yirmi kişi. U S G Meetup var. E, altmış üç kişiyle. Build Battle var. Build Battle ve, e, Speed Builders benim, e, po-, şey, benim favorilerim tabii ki. Dediğim gibi ben build yapmayı seven birisiyim ve, e, her zaman build'i, e, hiçbir zaman build yapmayı bırakmadım. Katil kim? yüz yetmiş kişi. Herobrine Chamber, e, yüz altmış beş kişi. Bu şeyden türemişti diye bir hatırlıyorum. He, em, Harry and Jerry'den. E, Arcade'de düşük, e, şeyler var. E, hangi mini games'e girsem?
Bir Speed Builders ne kadar sürer ki? Çok mu uzun sürer? Speed Builders'ı boş verelim. Faction'ına girelim sunucunun. Şuradan bir e, şey ayarlardan şunu bir şunu ayarlarsam tamam. Şimdi buraya geldiğimde kit yazdığımda hangi kitler var? Başlangıç kitim var. Ver aletlerimi. Aletlerinizi alıyoruz. Yani burada e, kasılmak aslında o kadar zor bir şey değil. Yani levelini kasıyorsun her türlü. Warp Lapis yazdığınızda Lapis'e gidip e, güzel bir şekilde level kasıyorsunuz. Artı olarak sonradan da ne, nerelerden elmas kasılıyordu ya? Buralardan elmas e, lapis kazıp şey satıyorsunuz. Otosat vardır diye düşünüyorum da sunucuda şu anda lag yok sanırım ya, tamam. Otosat yok mu? Vardır sanırım. Veyahut otomatik olarak açılan bir şey diye hatırlıyorum. Elması da buradan bulup mesela level kastıktan sonra kolay bir şekilde üç elmas yapıyorsunuz ve kazmanızı yani verimlilik dört çıkarmak çok e, basit bir şey artık şimdi, yalan olmasın. E, evet, direkt otomatik satıyor kırdığımız şeyleri. Evet, tamam. E, X P'lerle beraber hemen bir e, warp e, arsanıza gidip şey yapabilirsiniz yani büyü masası yapıp veyahut var mıydı burada? Warp. Evet, enchant büyü yeri var zaten. Hiç kendi arsanıza gidip de onunla da uğraşmanıza bile gerek yok. Ee, burada elmas kazmanızı yaptıktan sonra otuz levelinizi kastıktan sonra buraya elmas kazmanızı koyuyorsunuz ve e, çıkan şeyi yapıyorsunuz. Bana mesela ipeksi dokunuş çıktı. İpeksi dokunuş bana göre bir işe yaramaz. Ee, sonra buraya geldiğimizde Faction, çünkü direkt başlangıcında neler yapılması gerektiğini gösterdim ilk başta. Ben Warp Lapis'e giderdim. Öyle şey yapardım. Warp ham madde var. Buralarda e, odundur, e, taştır, her şeyi kasabileceğiniz bir yer. Bakalım, gidelim. E, toprak, kum, çakıl taşı, kömür. Burada odun dediğim gibi. Burada da toprak. En başta toprak yokmuş demek ki. He, kum. Pardon. Toprak, e, kuma toprak demiş olabilirim. Warp ham maddede bunlar var. Sonra warp yazdığımda V I P ham madde ve V I P'lere özel. Odun alanı var. Orman ağaçları şimdi. Aa, burada ne? Burasını bilmiyorum. Burası yeni gelmiş. Warp ham madde varken gerekli miydi bilmiyorum ama e, aynı yere atıyor. Ne gerek var ki? Neyse. E, bu biraz fazla, e, bu biraz gereksiz olmuş ama event alanı var. E, oyun bossları var. Bossların direkt onlardan kıymetli eşyalar. Yani e, güçlüdür büyük bir ihtimalle. Başlarda kesebilir miyiz? Bakayım, deneyeyim. V I P boss olanları, oyuncu boss olanları. E, yeraltı canavarı, koruma dört. E, eşya düşürebilirsin. Verimlilik dört, kırılmazlık üç. Koruma dört, kırılmazlık üç. Ganimet canavarı, elmas elmas düşürebilirsin. Şunu gidelim aletçiye. Yani demir kılıçla çok düşürebileceğimi zaten düşünmüyorum ama e, sunucuda lag var. Mı? Sunucuda lag yok. Niye yavaş yavaş gidiyor?
Niye böyle bir yavaşlıkta gidiyor ki? Allah'a şükürler olsun. Bakayım. Vur koçum. Vur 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 vur. Ama sunucuda lag var, evet. Bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle ya plugin falan yükleme yapıyorlardır. Şunu keselim bari. Belki bize düşer. Biz vurmuyoruz hasarı. Onlar vuruyor zaten. Aa, ikisini de ben aldım. Çok güzel. Mis gibi. Beleşten e, gittim. Adamların şeylerine kaz. E, aa cidden lan çok güzel oldu. Şundan. Şunları atabiliriz. <laughs> Warp Lapis'e gidip bir kılıç şeklinde deneyelim. Ee, Warp Boss var işte. Böyle e, şey çıkartabiliyorsunuz. Ben biraz fazla free'ye konmuş olabilirim. Fakat e, her zaman böyle kol- kolay olacağını düşünmüyorum. E, servet de olsaymış kazmada zaten zengin olmuşum direkt. E, bunu nasıl almış? Bir an survival'dayım sandım, öldüm dedim. Neyse, Warp Lapis de böyle. Ee, sonra nereye var? Warp arsalar var. Oraya da gidelim. Va- e, iksir, tamirci, market, arena, orman, Warp orman. Ha tamam, doğru. Warp orman bir an sadece survival'da var diye düşündüm de Warp Faction'a girmeye girmeye. Ee, arsalara gidelim. Arsaların görünümü, bu ilkleriyle alakalı bir değişim var mı? Yoksa direkt dümdüz arsa mı? Bakalım. Yani girişleri normal. Ee, sonra diğer, geri kalanlar da e, şeydi. P auto mu yazıyorduk bunun için, almak için? Evet, otomatik P auto. Ee, gidip de yer arayamazsınız çünkü e, <laughs> CraftRise biliyorsunuz ki uzun zamandır açık ve e, en başlarda zaten yer bulamazsınız. E, arsayı P auto ile alabiliyorsunuz. P home yazınca da gidiyordunuz diye hatırlıyorum. Evet. E, bu arsaya da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ben zamanında cidden çok güzel şeyler yapıyordum ve tanıştığım kişiler de aslında çok sevdiğim kişilerdi. Fakat e, dediğim gibi kendileri e, bir şekilde bir şeyler oluyor ve e, kendileri kend-, kendileri bırakıp gidiyor. Kendileri bilirler dediğim gibi. E, videomuz bu kadardı. Bugün CraftRise'ı tanıttım. Eğer video hoşunuza gittiyse tekrardan e, abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sunucunun I P'si, sürümü ve internet sitesi şu anda açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.